Ekonomi Ekranı'ndan herkese merhabalar. Ben Dinamik Yatırım Yurtdışı Piyasalar Uzmanı Utkucan Keleş. Yine bu hafta her hafta olduğu gibi yurt dışı piyasalardaki yeni haberlerle, verilerle karşınızda olacağım. Piyasalarda bu hafta faiz indirimi sonrasında aslında pozitif ilerleyiş devam ediyor. S and P beş yüz endeksinde dün yeniden A T H en yüksek, tarihi en yüksek seviye gördük. beş bin yedi yüz altmış yedilerden döndük. Bu hafta da yüzde sıfır yetmişlik bir pozitif akışı var. Burada saatlik grafiğini görüyoruz S and P beş yüzün. Öte yandan Nasdaq bu hafta yüzde bir nokta yetmiş puan yükselmiş durumda. Hala da A T H değerinden yüzde iki buçuk aşağıda Nasdaq ve Russell endeksi bu hafta sıfır seksen aşağı yönlü hareket etti. Tabii faiz indirimi sonrasında çok iyi tepki vermişti endeks beklediğimiz gibi. Dolayısıyla çok daha normal değil burada hafif negatif bir seyir. Yine Russell endeksi de A T H değerinden yüzde on aşağıda. Tabii Nasdaq bahsettiğimiz A T H'ını bu sene Temmuz ayında görmüştü. Faiz artışı dönemindeki derin düşüşlere rağmen yapay zeka hikayesi Nasdaq'ı yeniden hızlı bir toparlanmaya ve yeni zirvelere taşımıştı. Küçük hisse senetleri endeksi Russell'da böyle bir şey söz konusu değil. Bahsettiğimiz zirve hala iki bin yirmi bir yılında oluşturduğu zirve. Nasdaq artık iki bin yirmi bir seviyesinin yüzde yirmi üzerinde, küçük hisse senetleri henüz daha bu başarıyı elde edebilmiş durumda değiller. Şirketler üzerinde haberlerimize geçebiliriz. Burada aslında uzun süredir sık sık bahsettiğimiz Palantir'i görüyoruz. Palantir sonunda S and P beş yüzün resmi olarak bir parçası oldu. Endekse dahil edildi. Palantir'in yaklaşık son iki ayda yüzde yetmiş beşlere varan bir getirisi var. Palantir harika bir şirket. Öyle olmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Ancak yine de kısa ve orta vadede biraz dikkatli olmak gereken vakitlerin geldiğini söyleyebiliriz Palantir'de. Palantir'de riskler şu anda ödüllerin biraz daha önüne geçmiş gibi duruyor. Palantir'in kurucusu Peter Thiel da bu hafta altı yüz milyon dolarlık hisse senedi satışı gerçekleştirdi ve bu seneki hisse senedi satışları bir milyar doları bulmuş oldu. Tabii burada kurucunun hisse senedi satmış olması illa da şirketi değer kaybedecek anlamına gelmiyor ama Palantir hem çok değer kazanması hem de Donald Trump'la çok yakın ilişkileri olan bir şirket olması sebebiyle yakın vadede biraz volatil hareketler görebilir gibi gözüküyor. Yine aslında benim sevdiğim ve sıklıkla bahsetmeyi sevdiğim şirketlerden bazıları da kripto madencilik hisseleri. Avustralyalı bir şirket Mara, CleanSpark, Riot ve Cipher için outperform yani endeks getirisi üzerinde getiri beklentisi paylaştı. Yine burada Mara daha önce konuştuğumuz şirketlerden biri. Enerji gereksinimini ucuza mal edebildiği için yaptığı çeşitli anlaşmalarla benim de açıkçası madenciler arasında gözüme en çok batan hisse Mara. Bu hafta faiz indirimi sonrası riskli varlıklara artan ilgiyle beraber Bitcoin yüzde üçlük bir pozitif akış gösterdi. Bu yaşanırken şimdi grafiğimizi görebiliriz. Marathon Bitcoin'in yüzde üçlük getirisine rağmen Marathon bu hafta yüzde on sekiz kazanarak aslında oldukça da sağlam bir kaldıraç etkisi yaratmış oldu bu noktada.
Ancak bunun düşüşlerde de yaşanabileceğini hatırlatmak gerekiyor. Nitekim maraton Bitcoin altmış dokuz binden on altı bine düşerken seksen dolardan üç dolara düşmüştü. Yatırımcısını epey bir zorlamıştı. Önümüzdeki süreçte ben maratonun önüne, önünün açık olduğunu görüyorum. Bu grafikte de maratonun aslında üç tane temel kanal içinde hareket etmeyi çok sevdiğini görüyoruz. Bu kanallara yeniden dönüşünü ben mümkün görüyorum yakın zamanda ve bu kanallara döndükten sonra üst kanallara da geçmeyi başarabilirse maratonun önü aslında likit artışı devam ettiği sürece oldukça açık gözüküyor benim için. Bristol Myers'tan bahsetmek istiyorum. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi F D A, Bristol Myers Squibb'in şizofreni ilacını onaylamış oldu. Şizofreni ilacını onayladı ve böylece otuz yıldır Amerika'da ilk defa yeni bir şizofreni ilacı onaylanmış oldu. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde iki nokta sekiz milyon kişinin şizofreniyle mücadele ettiği düşünülüyor. Bu durumda aslında dünya çapında baktığımızda aslında oldukça fazla şizofreni tanısı konulmuş veya şizofreniyle mücadele eden insan var. Bu ilacın başarılı bir süreç ilerletmesi durumunda aslında milyar dolarlarca nakit akışı, milyar dolarlarca kar elde edebileceği öngörülüyor. Tabii burada hatırlatmak gereken yine önemli bir şey, ilaç şirketleri oldukça volatil hareket eden şirketler. Şu anda gelen onayın üzerine çok volatil, çok sert bir yükseliş görmedik. Aslında iyi de bir şey. Çok hızlı yükselişler haberle gelen çok hızlı bir şekilde kaybedilebiliyor. Burada hemen almak gerekir mi Bristol Myers'ı? Hemen almak gerektiğini düşünmüyorum ama muhakkak artık takipte olması gereken bir hisse olduğunu düşünüyorum. Burada şirketle ilgili yeni gelecek haberler ve özellikle şirketin karlılık durumu takip edilerek Bristol Myers portföylerin bir parçası olmaya başlayabilir yavaş yavaş. Biraz ekonomik gelişmelerden bahsedelim dünya çapındaki. Çin Merkez Bankası ülkenin yüzde beşlik büyüme hedefini tutturmak için aslında bu çok oldukça büyük bir teşvik paketi açıkladı. Faiz indirimleri ve likidite teşvikleri sağlayarak eko-, ekonomik toparlanmayı hedefliyor Çin. Haber piyasada oldukça coşku yarattı. Alibaba, J D, P D D, B Y D gibi hisse senetleri de aslında güzel karlılıklar sağladılar, güzel değerlendiler. İşte gördüğümüz Alibaba hisseleri bu hafta yüzde yirmi altı yukarı yönlü hareket ettiler. Aslında uzun süredir belirli bir kanal içinde sıkışmıştı Alibaba hisseleri ve bu güzel haberle beraber aslında o bekledikleri patlamayı yaptılar ve bu hafta yüzde yirmi altı yukarı gittiler. Hemen bir sonraki grafiğimizde de J D'yi göreceğiz. J D de aslında yine bu hafta muazzam bir yükselişle bu haftaki yükselişini yüzde kırklara kadar dayandırmış durumda. Tabii ki muazzam, harika bir yükseliş. Burada Çinli şirketler için önemli olan bu açıklanan teşvik Çin'in ekonomisi için yeterli olacak mı? Çinli şirketlere gerçekten iyi gelecek mi? Yoksa bu yükseliş sadece kısa çaplı bir yukarı yönlü hareket olarak mı kalacak? Göreceğiz. Çin ekonomisinin aslında zor durumda olduğu uzun süredir konuşuluyor. Çin'in eğer gerçekten bu hareketlerle bu ekonomiyi destekleyebileceğini ve güçlendirebileceğine inanıyorsanız artık Çinli şirketleri de değerlendirmek gerekiyor.
Sadece şu anda bu hareketler çok sertken, yukarı hareketler çok sertken yine biraz ilk girişlerde temkinli olmakta fayda var. Buralardan ufak düzeltmeler görmemiz mümkün. Tabii yine her zaman en çok merak ettiğimiz, bizi en çok etkileyen Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik verileri. Burada üretim satın alma müdürleri endeksini gördük, P M I'yi ve yine beklenti altında geldi. Aslında beklediğimiz kadar faydalı olmadığını gördük ilk faiz indiriminin ama bu da çok normal aslında, faiz indiriminin bu kadar hızlı bir şekilde buraya iyi gelmesi çok gerçekçi değil. Zaman geçtikçe bunların daha iyiye gittiğini göreceğiz diye düşünüyorum. Hizmet satın alma P M I'ni gördük. Her zaman söylediğimiz gibi Amerika'daki en önemli P M I, hizmet P M I ve yine beklenti üstünde geldi. Bir öncekinin altında gelmiş olması aslında çok keyifli değil ama beklenti üzerinde gelmiş olması iyi. Tüketici güveninin aslında biraz beklenti altında kaldığını gördük. Orada yeni konut satışlarında iyileşme var. Gayri safi yurt içi hasıla beklentiye paralel olarak geldi ki çok olumlu bir durum. İşsizlik hakkından yararlanma başvuruları da beklentinin altında geldi. Oldukça iyi bir durum. İş gücü piyasasının da aslında çok kötü durumda olmadığını burada gösteren indikatörlerden biri bu. Ve bugün çekirdek kişisel tüketim giderleri geldi. Beklentinin altında geldi. Aslında bu da yine Amerika'nın enflasyonu yenmiş olduğunun göstergelerinden bir tanesi. Şu an için her şey iyi. Bugün gelen veriler de piyasaya olumlu yansıdı. Özellikle pre-markette teknoloji hisselerinin iyi hareketler yaptığını gördük. Aslında bu hafta ve özellikle bugünkü verilerden sonra Kasım'da elli baz puanlık bir indirim ihtimalinin de arttığını gördük. yirmi beş baz puan ihtimali daha çok önde görülüyordu ama bugün gelen verilerle beraber yirmi beş baz puan ve elli baz puan arasında bir dengelenme olduğunu gördük. Şimdi haftaya yine bir takım çok önemli veriler göreceğiz. Özellikle pazartesi günü F E D Başkanı Powell konuşacak. Oralarda piyasalar hakkında ne düşündüğü, ekonomik gidişat hakkında ne düşündüğü yatırımcıların kararlarına büyük ölçüde yön verecektir. Yine imalat P M I'ni göreceğiz, üretim P M I'ni göreceğiz ve yine belki de en önemlisi iş imkanları, A D P tarım dışı istihdam, özel dışı tarım dışı istihdamı göreceğiz. Ve Cuma günü tüm bu verilerin en önemlisi tarım dışı istihdam verisini göreceğiz. Burada iş gücü piyasasının beklendiğinden daha güçlü gözükmesi yine yirmi beş baz puanlık bir indirim ihtimalini kuvvetlendirecektir. Aksine eğer indirimin iş gücü piyasasına yeterince olumlu yansımadığını görürsek burada elli baz puanlık bir indirim ihtimalinin de güçlenmeye başladığını göreceğiz. Ne olursa olsun her şekilde haftaya bizi yine volatil, sert hareketlerin olduğu bir hafta bekliyor. Ama hala daha uzun vadede baktığımızda likidite artışının dünya genelinde devam edeceğini görüyoruz. Burada bir süredir likidite artışı, likidite artışı diye konuştuğumuz şeyler aslında şimdi yaşanmaya başladılar. Amerika'nın faiz indirimi, Çin'in hem faiz indirimi hem de oldukça büyük bir likidite kapısı açması aracı kurumlar ve bankalar için. Bunlar işte tam olarak bahsettiğimiz likidite artışı dünyada. Japonya'nın da şimdilik faiz artışına gideceğini görmüyoruz. Belki bu sene içinde bir tane daha ama çok sert yükselişler yapmayacaklardır faiz oranlarında. Dolayısıyla zaten Avrupa'da da faiz indirimleri devam ediyor. Amerika'da devam ediyor. Çin'de bir faiz indirimi ve çok ciddi bir likidite bollaşması paketi açıklandı. İngiltere'de zaten faizler düşmüştü.
Dolayısıyla burada aslında bütün dünya genelinde paraya ulaşmanın kolaylaştığı ve insanların yatırım yapmaya yeniden daha ucuz maliyetlerle yönelebileceği bir döneme giriyoruz. Önümüzdeki altı on iki ay içerisinde de bu sürecin kuvvetlenerek devam etmesini öngörüyoruz. Dolayısıyla şimdilik hala orta ve uzun vadede piyasalar için her şey olumlu gözüküyor. Yine bu hafta bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gelecek hafta diliyorum. Gelecek hafta Cuma günü yine burada görüşmek üzere.